İşin daha iyi bir noktaya götüreceğiniz bir başlık çocuk psikolojisi. Bir de bugün soru cevap faslı da son kısımda olacak arkadaşlar. Özellikle bizi ilgilendiren yeme bozukluğu, beslenme saatinde yaşanan problemler, ondan sonra yine parmak emen, tırnak yiyen çocukların özellikle yeme nedenleri, primer nedenleri, temel nedenleri, çözümleri hocamız tarafından inşallah anlatılacak. Hatta en sonunda da özellikle bizim alanı ilgilendiren oyun terapisi noktasında hocam nasıl bir uygulama yapıyor? Kendi çalışmasında, kendi ofisinde özellikle oyun terapisine yönelik yapmış olduğu çalışmalarda nasıl materyaller var, hangi oyuncaklar yer alıyor, nasıl tespit ediyor, problem durumunu nasıl çözüyor? Ona kadar çocuğu anlamaya yönelik, çocuğun psikolojisini anlamaya yönelik hangi yöntemler deneniyor? Bunu dinleyeceğiz hocam.
12 yıl boyunca çocuklarla, ergenlerle birçok terapiler yaptım. Ama 0-6 yaş grubunun, daha doğrusu 2 yaştan itibaren 2-10-11 yaş arasındaki çocuklarımın oyun terapistiyim ve aynı zamanda masal terapistiyim. Evet, en son kısmında oyun terapisine, masal terapisine değineceğim ama bildiğim kadarıyla okul öncesi öğretmenliği öğrencilerisiniz ve bu yaş dönemindeki, 0-6 yaş dönemindeki çocuklarımızın psikolojisi çok ama çok önemli. Neden? Ana karakterimizin geliştiği dönem. Evet, karakteristik gelişim genetik faktörlerle oluyor ama 0-6 yaş döneminde yetişkinlikte çocuk cimri mi olacak, bonkör mü olacak, özgüvenli mi olacak, özgüvensiz mi olacak ya da nasıl olacak, içe kapanık, dışa dönük gibi. Bunların hepsi bulunduğu yaş grubunda, yani hem anne babaların hem de sizlerin çocuklarımıza yapacağımız dokunuşlardan da geçiyor. Duygusal açlık, sevgi açlığını giderme kısmındaki küçük dokunuşlarınız bile çok ama çok önemli. Çocuğun psikolojisi aslında sizlerle yoğrulmuş oluyor. Ama bunu yaparken de çocuğu her açıdan takip etmeniz de önemli. Örneğin bir çocuk geliyor sınıfınıza, her gün neşeyle, eğlenceyle geliyor. Ama bir bakıyorsunuz o gün bir huzursuz, bir tedirgin. Sonra bu devam ediyor, haftalarca sürüyor ve siz öğretmensiniz ve bu çocuğa ne oldu diyorsunuz. Anneyi babayı duyarsız davranıp davet etmezseniz o çocuğun karakteristik şemalarına ne yazık ki yetişkinlikte içe kapanık, özgüvensiz, kendini iyi ifade edemeyen bir karakteristik şema da oluşturabilirsiniz. Veya anneyi babayı davet edersiniz, çocuğun sorunuyla ilgili problem çözme becerisini geliştirirsiniz. Küçük dokunuşlarla bir insanın hayatını bile 0-6 yaş döneminde değiştirebilirsiniz.